Devir teknoloji devri ve sosyal medya artık yeni bir gelir kapısı elbette. Çektikleri videoları video sitelerine yükleyenler izlenme oranına göre yüklüce paralar kazanabiliyorlar. Öyle ki daha 8 yaşında milyoner olanlar bile duyduk. Peki ama nasıl? İşte tüyolar.
Selam, videoma hoş geldiniz.
YouTube'da ne kadar takipçin var?
1 milyon 120 bin kadar takipçim var.
Takip ediyorsun.
Evet, evet.
Nasıl gidiyor? En çok hangi videolarını izliyorsun?
Genelde hayat okulu.
Kimi 30'unda, kimi de henüz 8 yaşında. Tek yaptıkları video çekip internete yüklemek. Ama ortak bir yönleri daha var. Hepsi şimdiden milyoner.
10 sene önce hiç duyulmamış bir şeyden hani şu anda insanlar milyonlarca para kazanıyor.
Geliri iyi olunca ve işin içinde de gençler olunca Türkiye İş Kurumu harekete geçti.
Şimdi İşkur YouTuber'lıkla ilgili eğitim verecek. Duymuş muydunuz böyle bir eğitimi?
Yok, hayır. İlk defa sizden duyuyorum.
İlginizi çeker mi?
Yani eğitim verilmesi açısından iyi olabilir.
İşkur Google'la işbirliğine gitti ve gençlere yönelik eğitimlere başladı. İlk kez yapılan bu eğitimlerde hedef çok net. İnternette yeni YouTuber'lar yetiştirmek ve gençlerin enerjisini bu yolla paraya dönüştürmek.
Bazı insanlar sevildiği için tutuluyor. Bazı insanların yaptığı şeyler farklı olduğu için tutuluyor. Kimin neden tutulacağını bilmediğimiz için eğitimini alsak da kişiye kalmış bir şey olduğunu düşünüyorum.
Belki zaman ayırabilirdim, bilmiyorum şimdi.
Mesela 8 yaşındaki Evan bir İngiliz. O daha bir çocuk. Düşünün, YouTube sayfasında oyuncaklarını tanıtıyor. Deyim tam da yerinde. Paraya para demiyor. İnanması güç ama yıllık kazancı tam 7 milyon lira.
Benim kanalımda işte pratik bilgiler, nasıl yapılır bilgileri.
Uras Benlioğlu, o da eski bir haberci. Mesleğini bıraktıktan sonra Türkiye'nin en sevilen YouTuber'larından olmuş. O da farklı içeriklerle videolar çekip kanalına yüklüyor.
En çok mesela cep telefonuyla ilgili olan bilgiler çok izleniyor.
Benlioğlu'nun internette 1 milyondan fazla takipçisi var. Peki YouTube'dan para kazanmak için ne yapmak gerekiyor?
En önemli şey samimiyet. Rahat olmalısınız yani. Neyseniz ne. Sonrasında çok çalışmak gerekiyor.
Neyini seviyorsun Uras?
Bilgi videolarını.
Video süreleri 10 dakikayı geçmemeli. Tabii videonun konusu yani içeriği de önemli. Sonrasında da ne kadar çok izlenme oranı o kadar para demek.
Bence haftada bir ya da iki video minimumda yeterli. Ama önemli olan içerik. Fakat o istikrar da sizi orada tutunabilir hale getiriyor.
Hoşçakalın.